Hocam, icralık olmuş gayrimenkullerin hükmü nedir diye sormuş bir izleyicimiz.
Değerli Ömer, şimdiki icralık meseleler malum iki kısımdır. Bir, malı haczedilmiş, icra gelmiş fakat adam kendi malını kurtarmaya çalışıyor. Yani kendi arsasını, kendi evini almaya çalışıyor. Efendim orada satılığa çıkartılmış, kendi malını ödemeye çalışıyor, ev, evini. E, böyle bir durumda bu kişinin ağlayanın malı güler gülene fayda etmez. E, ikincisi bu mal e, o kişinin elinden tamamen çıkmış. Yedi emin dediğimiz mesele o tamamen e, bir üçüncü şahısa geçmişse, yani alacaklının eline tasarrufuna geçmiş, o da raiç bedeliyle vesaire satılıyorsa, haczedildi diye de böyle efendim derdest edilmemişse bu durumda alınabilir. Ancak ben böyle bir malı almam, onu da söyleyeyim. Nedenini söyleyeceğim. Ben, ben almam. Ha şimdi fetvayı söyledik. Fetvaydı bu. Şimdi ben burada insani olarak ben hacizli malları almam. Neden? Nedeni şu. Diyelim ki bir adamın yüz bin lira borcu vardı. yüz bin lira borcunun ana parasını diyelim ki doksan bin lirası neyse ödedi. Şimdi bu, ben bunun işin İslam tarafından bakalım. Rabbimiz Celle Celaluhu ve inkâne zû usra, eğer adam ödeme imkanı yok, darda zordaysa fenazıretun ilâ meysere, ödeme imkanını e, buluncaya kadar ona genişlik sağlayın. Ve en tasaddaku diyor. Bağışlarsanız daha iyi olur. Mesela şimdi adam ödemeye çalışıyor. Kendini parçalıyor. yüz bin lira borcu var. Adam seksen bin lirasını ödemiş. Öbür taraftaki de diyecek ki ya ben on bin lirasını da sildim. Bak doksan bin liraya düştü. Sen de on bin lirayı borç harç bir yerlerden bul, bu işi kapat. Evinden de ol. Ey Allah razı olsun dedi vesaire. O evi kurtardı. İşin bu boyutuyla İslam bunu söylüyor. Yani karşılıklı sen oradan sil, buradan vesaire bu işi çöz. Ama günümüzdeki efendim materyal yapı ne yapıyor? Kapital sistem yüz bin liralık borcu adam diyelim seksen doksan bin lirasını ödüyor. Ona efendim e, haczedeceği zaman faiz bindiriyor. Oluyor yüz otuz bin lira. E, bir de masraflar çıkartıyor. Avukat masrafları yüz elli bin lira. Bu adam zaten ödeyemiyor. Zaten dertleri ödettirmek değil ki. Bu adamın malını haczetmek. Bunun üzerine bu adam zaten ana parasının çoğunu ödemiş. Geriye kalan efendim otuz kırk bin lira, elli bin lira neyse zulümle eklenen o paraya haciz yapılmış oluyor. Yani üzülerek söylüyorum. E böyle olunca bu sefer bu malın haczedilme sebebi ana parada falan değil. Ha, yani İslam'ın zulüm dediği fele ve la tazlimu, zulmetmeyin, yani faiz. E, zulümle alınan bir miktar karşılığında gasp edilmiş oluyor. Ben ahkamı dinin e, e, kuralına göre söylüyorum. Yani bizi yaratan Allah Celle Celaluhu buna gasp diyor. Buna zulüm diyor. Kur'an-ı Kerim iki yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimelerde efendim felekum ru'usu envalikum, ana paranızı alın diyor. Ana paranızı. La tazlimu ve la tuzlimu, zulmetmeyin, zulüme uğramayın diyor. Efendim e, işte ödemelerle alakalı da Allah kapı açıyor. Ödeme imkanı bulamayan işte adam seksen bin ödemiş. Yukarıdan da sen sil. Adamı ödettirmeye çalış. Onu efendi bak ben on bin lirasını sildim. Hadi bir gayret et. Sen de işte ne ödedin? seksen bin. Aa bak on bin lira kaldı. Bak yirmi bin gerisi. on bin lira da bir yerden borç bul. Ve neyse ödettirmeye çalışır. Bu şekilde defteri kapatmak için çözüm getirir. Ama şimdiki yapıya baktığınız zaman çözüm falan yok. Ya direkt yüz otuz bin, yüz kırk bin lira efendim borçlarını vesairesini, faturalarını getirir, avukat parasını getirir. Ondan sonra yüz, yüz kırk, yüz elli bin lira olur ve ondan sonra hacizler gelir. E adam zaten ana parasını ödemiş. E Bu neyin üzerine haczedildi? Böyle bir mal. Ha, bu durumlarda e, bu malların işte alınması, satılması hususu, ağlayanın malı gülene fayda etmez meselesi buralarda devreye girer. Olaylara dikkatli yaklaşmak lazım. Bu kapıları kapatmak lazım. Bu bankalar, bankalar yani dünya inim inim inlerken bankalar milyar milyar karlarını açıklıyorlar. Niye? E, milleti nokta. Allah faiz belasından kurtarsın.